Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün Clash Royale'in yeni bir e, videosundayız. Yeni bir bölümündeyiz. Ee, bugünkü amacımız sadece uçan askerlerle savaşmak. Gördüğünüz gibi uçan asker destem şu şekilde. Ee, daha fazla uçan asker olmadığı için bir dondurma büyüsü, bir tane de ayna var. Ben bu dondurma büyüsünü ama değiştirmek istiyorum. Ee, bunun yerine ne koyabiliriz? Şu fırını koyalım ya. Biraz yükseltelim. Kullan. Dondurma büyüsünün yerine atalım. Hemen bir savaşa girelim. Bakalım neler olacak. Bundan önceki videoda da ucuz ve pahalı asker, sadece ucuz ve pahalı, sadece pahalı askerler destesiyle savaşmıştık. Güzel bir video olmuştu. Kanalımdan göz atabilirsiniz. Evet, bir Takashi geldi karşıya. Bizi zorlayacaktır. Evet. Bence pek istediğini alamadı. Alev ruhlar orayı bir mahvetsin. Evet. Güzel bir başlangıç oldu. Umarım devamı bu şekilde devam eder. Biz de balon gönderelim. Evet. Bütün askerlerimiz uçan olduğu için önüne bir şey koyamıyoruz. En azından düştüğü zaman hasar versin. Evet, verdi. Şimdi şu tarafa gönderelim. Evet, tam zamanında alev ruhları çıktı. Gördüğünüz gibi. Bir alev ruhu daha koyacağım. Habo. Neyse, bu tarafa atmadım. Ana binaya vurmaktan çekindiği için sağlı attı biraz. Şöyle yapalım. üç tane, iki tane de buradan çıkar. Hepsi ölür. Evet, kuleyi vereceğiz mi? Kuleyi vermeyelim. Oraya vur. Kuleyi de verdik. Bunun oku yoktu umarım. Görmedim ama. Evet, artık orayı savunamazsın, o kule benim.
Şu şekilde bir savunmaya geçelim. Hemen alev ruhlarını gönderelim. Bir balon atacağım. At at onu at, sen onu at. Bir de minyon sürüsünü takalım. Tam buzun üstüne attık. Olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, uçan askerler destesi bu şekilde işe yaradı. E, hemen bir savaş daha yapacağız. Ben videoyu durduracağım. Biraz sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen bir savaşa girelim. Hemen fırını şöyle koyalım. Bir şey atarsa büyük kral da savaşa dahil olsun. Tam bir balon. Arkasından bir minyon sürüsü. Bakalım ne yapacaklar. Cadı gönderdi, bu iyi olmadı. Bir de okçu gön ok, ok attı. Yani balonumuz hiçbir iş yapamayacak. Bir tane vurabildi en azından. Ateş ruhlarını şöyle atayım. Patlayamadılar mı ya? Bir tane daha atacağım. Bu sefer de işe yaramadılar. Bum. İksiri birikmiyor. Ay oklarına ya. Her şey ok atıyor. Bir giremedik. Şimdi okların var mı? Şimdi başka bir şey atar. Dev attı. Terbiyesiz. Sırf minyonlarımı oyalamak için dev attı ya. Ama yetti mi? Yetmedi.
Şu şekilde atalım hemen arkadaşlar. Oynarken fazla konuşamıyorum, kusura bakmayın. Çok heyecanlı geçiyor. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu maçı da kazandık. İlk maçı da kazanmıştık. Bu maçı biraz zaman geçtikten sonra çektim aslında. Öbür ilk maçın sonunda da zil çalmıştı bildiğiniz üzere. Öbürleri geldi. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, uçan askerler destesi de bu şekilde kazandı. E, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E, destek için abone abone, kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Söyleyemedim. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.